Herkese merhabalar. Uyutmayanlar programına hoş geldiniz. Ben Aysun Abacı. Sizlerle bu hafta itibariyle her hafta cumartesi günü birlikte olacağız. Sözü programı her hafta birlikte sunacağım isme sevgili Ecem'e veriyorum.
Herkese merhabalar, ben Ecem Akaoğlu. Aysun Hanım'ın da dediği gibi her hafta cumartesi günü Uyutmayanlar'da sizlerle birlikte olacağız. Her hafta bu programda çeşitli konuklar ağırlayacağız ve ilk konuğumuz ise hem Beyanhane sitesinin hem de bu programın mimarı olan isim Gökhan Çolak. Kendisi hem programın adının nereden geldiğini hem de programın oluşum amacını sizlerle paylaşacak. Söz sizde Gökhan Bey.
Öncelikle merhaba. İlk programımıza beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Programın aslında fikri şöyle çıktı Ecem. Biliyorsun e, Aysun Hanım'la sizi dinlerken senin ses tonunda böyle bir rahatlatan bir ton olduğu için dedim ki böyle bir şey mi yapsak aslında? İşte insanları uyutmayan düşünceler üzerine. Şimdi gece yatağa yattığımızda ben mesela çok fazla podcast dinlemeyi seviyorum. O yüzden aslında tamamen kendim için istedim böyle bir şeyi. Siz de beni kırmadınız. Teşekkür ederim ikinize de. Güzel bir program olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz cevabınız için.
Evet, bu hafta ilk konumuz iyilik ve kötülük üzerine olacak. Bu masada bu konuyu ele alacağız hep birlikte. Ee, iyilik nedir, kötülük nedir, evrensel değerler mi vardır yoksa kültüre göre değişir mi? İyilik noktası e, birine iyi gelen bir başkasına zarar verebilir mi gibi bir e, kalıp var. Biz bunlar hakkında ortak bir konuşma yapalım istiyorum. E, sözü size bırakıyorum yine.
Tabii ki. O zaman ben de girişi yapayım. Ben çok kesin bir şekilde bakamıyorum. Ya daha doğrusu net bir şekilde bakamıyorum siyah beyaz gibi. Tabii ki siyah beyaz netliğinde olan iyilik ve kötülükler var ama işin içine bir noktada niyetin girdiği durumlar da söz konusu. İyi niyetle gerçekleştirmediğimiz bir şey sonucu kötülük olmasa bile kötü bir niyetle aslında o duyguyu beslediğimiz için bence kötü şeklinde tanımlanabilir. Ama bazen de iyi duygularla amaçladığımız, bir kişiye iyi gelebilmek için amaçladığımız bir olgu olumsuz yönde sonuçlanabilir. O yüzden bu konular kesinlikle çok göreceli, aynı zamanda niyete göre şekillenen ve derya deniz, yani bir insana tamamıyla hem iyi hem kötü demek de aslında o kişiye yapılan bir haksızlık olur. Ben sadece kişi kendi içinde hangisini daha çok beslerse baskın yanının o olacağına inanan insanlardan bir tanesiyim.
Evet, gayet, eee, net bir şekilde ben de sana katılıyorum ama şöyle bir şey de var: İyilik iyidir, sonuç kötü olabilir. Çünkü bir arkadaşına sürpriz yapıp onu bir kalabalık restoranta götürebilirsin. Amacın gayet iyidir. Fakat onun o anki ruh hâli belki o kalabalığa katılmak istemeyebilir ve, eee, bir sosyal kaygısı olabilir. Burada yaptığın iyilik aslında karşı taraf için kötü bir amaç uyandırmış gibi gözükebilir. E, bu iyi niyetin her zaman iyi sonuç doğurmayacağını da gösterir sevgili Ecem.
Tabii.
Evet, Gökhan Hocam'dan devam edelim. Gökhan Hocam, sizin, eee, fikriniz nedir bu konuda?
Yani şimdi şöyle düşünüyorum. Öncelikle iyilik ve kötülük kavramı aslında baktığımız zaman çok karmaşık bir kavram. Yani öyle tek bir e, sözlük karşılığıyla e, anlatabileceğimiz bir mevzu değil bu. Çünkü e, mesele basit bir mesele değil. Hani yüzyıllardır işte e, filozofların, din adamlarının, şairlerin, işte biz yazarların kafasını kurcalamış bir mevzudur bu. Hani iyilik fayda sağlayan, yararlı, insana dokunan şey aslında sözlük karşılığı. İşte kötülük de tam zıttı, zarar veren, yıkan, inciten şey. Tabii sözlük anlamından ziyade herkes de dediğim gibi farklı anlamlar uyandıran terimler olduğu için bunlar. İşte mesela Aldo Leopold bu konuyla alakalı şey der. Ee, bir şey, bir fikir, bir eylem ya da bir söz eğer canlının güzelliğini, çeşitliliğini ve farklılığını destekliyorsa iyidir.
Hı.
Bunun tam zıttıysa kötüdür. İşte bu tanım mesela ilk aklıma gelen iyilik kavramı üzerine bir tanım. Geniş bir alana yayılan bir tanım bu da çünkü. Ee, işte dediğim gibi herkesin bakış açısına göre farklılık gösterebiliyor. Bu yüzden net ve kesin herkes için geçerli bir cevabı yoktur diye düşünüyorum. İşte mesela Aristoteles der ki iyilik erdemli yaşamaktır mesela. İnsanın doğasına uygun olanı seçmesidir e, diye bahseder iyilikten. Yani sadece başkasına yardım etmek değil, aynı zamanda kendini de doğru yolda tutmaktır. İşte mesela şöyle düşünebiliriz. Çok para kazanıyorsun ama haram yoldan. Yani dışarıdan bakınca karnın tok, sırtın pek. Aristoteles'e göre bu iyilik değil. Çünkü doğana ve vicdanına aykırı bir durum. Ama mesela bizim düşünürlerimizden işte Yunus Emre'ye dönecek olursak da o da diyor ki yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü. Yani iyilik aslında en temelinde karşındaki insanı senden farklı olsa bile hor görmemek, küçümsememek anlamında kullanmış. Yani bugün trafikte e, birine yol vermek bile aslında Yunus'un dediğine denk düşüyor. İşte karşındaki kişiyi insan yerine koymak. Çünkü seni yaratan onu da yarattı. İyilik dediğin şey kendinden başkasını da düşünmek gibi bir tanım koyuyor ortaya. Ama işin bir de e, ters yüzü var. İşte aslında dediğiniz o sorular vardı ya az önce. İşte Nietzsche de diyor ki iyilik ve kötülük aslında toplumsal icatlardır. Yani toplumun icat ettiği kavramlardır. İşte mesela bir zamanlar meydanlarda e, düello etmek onur sayılırken şimdi adam öldürmek olarak e, görülüyor. Yani demek ki çağ değiştikçe iyilik ve kötülüğün de değiştiğini görebiliyoruz. Ama dediğim gibi bana kalırsa burada iyilik dediğimiz şey bir başkasının yükünü hafifletmek ve tabii başkasına yük olmamak. Ha, kötülük ise bencillik, karşı tarafı yok saymak gibi toparlayabilirim.
Peki, kısacası iyilik, niyet ve sonuç itibariyle yaşamı destekleyen, geliştiren, güzelleştiren, kötülük ise yaşamı engelleyen, yok eden ve çirkinleştiren bir güç veya eylem olarak tanımlanabilir o zaman sizin anlattıklarınızdan. Ancak bu iki kavram çoğu zaman spektrumun iki ucu gibidir. Yani aralarındaki çizgi çok net ve incedir.
Tabii.
İnsan doğasında da toplumdaki yerler de insanlık tarihi boyunca zaten bu soruları sürekli sormuş ve kendi içlerinde sorgulamıştır. Dediğiniz gibi görecelidir. Kişiye göre, ahlaka göre ve evrensel yasalara göre değişiklik gösterebilir.
Tabii.
Evet sevgili Ecem.
Ya, evet, aslında, eee, Gökhan Bey'in dediği şeylere katılıyorum. Bazen bir başkasına iyilik edelim, bir başkasına yardım edelim derken kendimizi de atlayabiliyoruz ve, emm, eee, alıntılardan bir tanesi ona işaret eden bir şeydi ve fazlasıyla katılıyorum. Çünkü bizler bazen bir başkasına iyi gelelim diye o kadar çok kendimizi ihmal ediyoruz ki, hani, öncesinde biz, sonrasında bize iyi gelen cümlesini bence unutuyoruz. O yüzden burada biraz daha kendimize yönelmek de önemli. Bu tabii ki de bencil olmak anlamına gelmez. Ortayı bulmaktan bahsediyorum ve şöyle de bir şey var. Evrensel değerler olduğuna da inanıyorum aslında bu konuşmalarımızın ortak paydalarından bir tanesi. Yani günümüzde bir adam öldürmek tabii ki de kötülüktür ya da, işte, düşen birini kaldırmak iyiliktir. Hani, spesifik bir şekilde net olan iyilikler ve kötülükler de mevcut. Ama diyoruz ya, işte, bazen bir olay yaşanıyor, bazen kişiyle bir husumet oluyor, bazen yorumlayamadığımız niyetler araya gir giriyor ve bu durumda, hani, direkt iyi ya da direkt kötü şeklinde nitelendirmek de aslında biraz, ııı, sakıncalı bir durum olabiliyor diye düşünüyorum.
Evet, şöyle o zaman devam edelim isterseniz. Yani bu, eee, vicdan muhasebesi yaparken, eee, yaptığımız iyilikler karşı tarafta kötülük olarak algılanıyor gibi bir, eee, olgudan bahsettik biraz önce. Eee, yaptığımız her iyilik aslında kendi kul hakkımıza girmediğimiz sürece iyilik olarak yasalarda vardır. Bu da, ııı, her şeyin fazlası zarar, eee, mantığını, ııı, devam ettirmemiz gerektiğini, eee, ortaya çıkarıyor. Çünkü bazen fazla verici olmak, fazla özverili olmak iyilik adı altında kendi, eee, öz değerimizden kayıplara yol açıyor ve kendi kul hakkımıza girmiş oluyoruz. Hepimizin hayatında bunlar olmuştur dönem dönem.
Bu arada benim de bir sorum olacak sizlere. Sizce bir insana iyilik yapabilmenin ölçüsü o kişinin de bize iyilik yapabilmesi midir? Yani bunun bir karşılığı olmalı mıdır? Yoksa her daim kendi içimizde o duygu olduğu için onu beslemek adına mı o kişiye iyilik yapmalıyız?
Yani şöyle, eee, sevgili Ecem, ben, eee, iyilik karşı tarafı memnun ettiği kadar senin de vicdanını rahatlatıyorsa bence tam yerinde yapılmıştır diye düşünüyorum. Ama bizler artık iyilik, eee, kavramını neye göre yapıyoruz? Toplumsal olarak bir kargaşa söz konusu. Yaradan'dan korkumuzdan mı yapıyoruz ya da bir sevap kazanmak için mi yapıyoruz? Gerçekten vicdanımızı rahatlatmak için mi yapıyoruz?
Bunlar farklı cevaplara tabidir tabii ki kişiye göre ama vicdan ve iyilik, eee, tek bir pusulada yön gösterir. Yani herkes karşı tarafı memnun ederken aslında bir taraftan da kendi içsel vicdanını rahatlatmış olur. Yani iki taraflı bir, eee, dengeden ibarettir.
Aynen öyle. Yani sonuçta iyilik de kötülük de hayatın tam ortasında. Biz ne tarafa yürürsek aslında o tarafa yakınlaşıyoruz. İyilik dediğimiz şey zaten bazen bir tebessüm, bazen de susup dinlemek. Eee, kötülük ise çoğu zaman büyük laflarda değil de küçük bencilliklerde gizleniyor. İşte o yüzden bu, ııı, dünyayı değiştirecek büyük kahramanlıklar aslında içimizdeki küçük seçimlerde gizli. Yani unutmamak gerekiyor. Bence her iyilik karanlıkta yakılmış bir mum gibidir. Her kötülük ise o mumu söndüren bir nefes. Biz hangi nefesi üfleyeceğimizi seçiyoruz ve aslında insan olmanın bütün hikayesi dediğim gibi bu seçimlerde saklı.
Evet, dualite zıtlıklardan ibaret olduğu için, eee, evren yaratılış misyonunda iyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik, eee, aydınlık ve karanlık gibi zıtlıkları var eden bir, eee, evrenin, eee, içinde nefes alıyoruz. O yüzden herkes kendi vicdanı kadar iyidir. Herkes baktığı ve gördüğü kadar iyidir. Seçtiği kadar iyidir. Yani, eee, içinde ne varsa onu beslersen o taraf, içinde ne yoksa onu besleyemezsen o taraf. Karanlık ve aydınlık gibi düşünün. Ama ben inanıyorum ki bütün insanların ruhunda hem iyilik hem kötülük, yani yin ve yang enerjisi mevcuttur, denge mevcuttur. Fakat bir tarafı çok beslediğimizde işte o karanlık, eee, cinayetler, eee, katil ruhlu canlılar, bir tarafı beslediğimizde melek gibi insanlar, hayvanseverler, insanseverler, doğaseverler. E, buradan da zaten gördüğümüz gibi, eee, kişiye göre, bakış açısına göre bakmakla görmek arasındaki çizgiye göre iyilik ve, eee, kötülük de görecelidir sevgili Ecem.
Evet, çok teşekkür ederim ufuk açıcı cevaplarınız için. Ben, eee, yorumlarınıza katılmakla beraber şunu da ekleyebilirim aslında. Kimi zaman da nötr kalabilmek çok kıymetli bence. Çünkü nötr kalamadığımız bir durumda bir kişiye zaten olumsuz bir duygu besliyorsak o olumsuz duygu kendi içimizde daha da artıp çoğalıyor ve böyle olunca da ister istemez bu bir noktadan sonra eylemlerimize dönüşebiliyor. Yani sözel anlamda olmasa da ya da fiziksel bir şiddet olmasa dahi bir bakışımızla bile aslında bu tavır karşı tarafa yansıyabiliyor. O yüzden bu noktada biraz daha, eee, elektrik alamadığımız ya da bize hoş bir davranışı olmayan insanlara karşı çok zor olsa da belki de kendi hayatımızda zaman zaman uygulamakta zorlansak da nötr kalabilme enerjisinde olmanın kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki iyilik bu noktada daha farklı. Yani bir tebessüm bile bir sadakayken, yani o kadar kıymetliyken aslında insanlara sesimizle, sessizliğimizle, Eee, Gökhan Bey'in dediği gibi, yani, dinleyişimizle bile insanlara iyi gelebiliyorken tabii ki bu duyguyu daha da yüceltmemiz gerekir, daha da yeşertmemiz gerekir. Ama kötülük noktasında biraz daha nötr kalabilmenin yollarını da aramak lazım sanırım. Çünkü bir noktadan sonra o kötü duygu kişiden ziyade bize zarar veriyor. Çünkü kendi içimizde beslemiş olduğumuz bir duygu diye düşünüyorum.
Evet, söz sizde Gökhan Hocam.
Ez cümle şöyle söyleyeyim ben de. Sonuna kadar haklısınız. Katılıyorum sizlere. İyilik iyidir diyorum. Ee, iyilik yapmaktan zarar gelmez. Her zaman biz vicdanımızı susturmak adına değil ama insan olduğumuzu bildiğimiz için iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Doğanın kanunu gereği evet Ecem, e, iyi ve kötü olmak e, duruma ve olaylara karşı bir insani tepkidir. Nötr olmaya gelince e, gördüğümüz e, olumsuz duygular ya da olumlu duygular karşısında tepkisiz kalabilmek çok insani duygular içinde olmuyor. Çünkü bizler bir sinir ağından mevcutuz. Ani tepkimelere cevap verebiliyoruz, reaksiyon gösterebiliyoruz. Keşke senin dediğin gibi hepimiz olabilsek, e, duruma daha böyle stabil bakabilsek, e, sessiz kalabilsek. İşte bu da biraz <chuckles> bizim topluma aykırı bir durum. Böyle olsa zaten hiç sıkıntı olmaz. Herkes uyum içinde olur. Eee, bazen de tepki vermek gerekiyor diye düşünüyorum şahsım adına. Örneğin son zamanlarda yaşanan e, doğa katledilmesi, hayvanlarla ilgili e, sıkıntılar, çocuk tacizleri, kadın cinayetlerine bakıldığında mecburen e, karınca misali yangını söndüremesek de iyi ve kötü olarak algıladığımız e, evrensel yasalarda tarafımızı belli etmek durumunda kalıyoruz. Konu bireysele dökülünce bir arkadaştan gördüğün zarar ya da şahsına yapılmış bir eylemde evet nötr kalabiliriz belki bir noktada ama evrensel baktığımızda, olayı evrensel halde ele aldığımızda tepki vermek durumundayız. E, azınlık bazen çoğunluğun sesidir diyorum sevgili Ecem.
Evet, kesinlikle katılıyorum size. Yani, aslında orada kastettiğim şey kendi bireysel iletişimlerimizdeki nötrlük. Yoksa tabii ki de kötülüğe karşı her daim, eee, yani, güçlü bir şekilde durup aslında iyi olanı savunmalıyız. Bu bir azınlık olur ya da bir çokluk olur, hiç fark etmez ama o evrensel olan iyiden bence de vazgeçmememiz gerekiyor. Çünkü insanlığın da buna ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Ama, hani, bireysel olan durumlar için bazen, eee, bir şeyler çözümsüzdür ve, eee, çok da mecbur kalmadıkça konuşmamamız gereken iletişimler söz konusudur ve o durumlarda kendimizi biraz daha tutabiliyorsak uzak tutmak ve geri çekilmek kendi içimizde daha besleyici bir şey olur diye düşünüyorum ama onun dışında tabii ki de çok haklısınız.
Aynen, bireysel bir şey olduğunda okey, eee, seninle aynı fikirdeyim. Biraz önce zaten bir, eee, genel kolektif adına bir açıklama yaptım. Eee, bireysel bir saldırıya maruz kaldığında da sevgili Ecem ve Gökhan Hocam, eee, şahsi fikrim ben, eee, o alandan uzaklaşmayı hem ruhsal anlamda hem bireysel, maddesel dünyada enerjimi o alandan çekip kişinin kendi ilahi sürecinde devam etmesinden yanayım. E, bu anlar, anlamaz, idrak eder etmez onun kendi, eee, zeka seviyesiyle ilgili bir durum diye kenara bırakırım. Fakat bir gerçek var. Ne kadar, eee, nötr kalırsak kendimize yapılan bir saygısızlıkta da emin ol iç sesin yine seni rahat bırakmayacaktır. Bir noktadan sonra vücudun tepkimeler gösterecektir. Bunu yine mesleki olarak aldığım eğitimler olarak açıklamak istiyorum. Çok fazla olaylara susmak, ııı, cevap vermemek, onlara dalaşmamak, evet çok güzel bir davranış, bir, eee, kalitedir ama bir taraftan da içsel olarak sustuğun ve yuttuğun her şey sana sağlıksal olarak bir cevap verecektir. Eee, mide sorunları, işte bizim şu an toplumsal olarak çok fazla savaştığımız kanser, eee, mevzuları ve iletişim sorunları, boğaz, boğazla ilgili özellikle. Biz ne yapıyoruz? Yine hakkımızı arıyoruz. Eee, karşı tarafın anlamadığını idrak ettiğimiz noktada, eee, kendi alanımıza geçiyoruz. Onu da inşallah hani öğretebilir ve alana çekebilirsek ne mutlu. Ama çekemediğimiz zaman da güle güle demeyi yapabiliriz tabii ki sevgili Ecem.
Katılıyorum size. Teşekkür ederim.
Şöyle bir soru sormak istiyorum sizlere. Şimdi biz iyilik yaptığımız insanlardan, e, dediğiniz gibi Aysun Hanım, işte kötülük görmeye başladığımızda farkındaysak eğer bir şeyleri kabul etmediğini, oradan çekilip kendimize dönmemiz gerektiğini söylüyorsunuz ya.
Evet.
Bir şekilde de mücadele etmemiz gerekmiyor mu bu insanları değiştirmek adına?
Çabalarsın ama bir şey var ki sevgili Gökhan Hocam, herkesin I Q seviyesi, algılama seviyesi, anlama seviyesi aynı değil. Şimdi, e, ki bu durum böyle değil efendim. Karşı taraf dinledi. Hala ısrarla o durumun öyle olduğunu telaffuz ediyorsa zaten bir algı problemi vardır. Herkes bir kitabı ilk okuyuşta anlayamayabilir.
Tabii.
Yani o yüzden ilkokul öğretmenlerimiz bize bir konuyu birkaç kez anlatıyordu. Çünkü sıra arkadaşım beş kere de anlıyor. Belki sen ilk bir kere de anlıyorsun.
Hı hı.
O yüzden tabii ki ben insanları kazanalım, e, iyileştirelim, şifalandıralım ıı, üzerine, e, destek veren bir rehberim kendi alanımda ama şifalanmayı reddeden de bir grup var. Bunu da kabul etmek zorundayız. Bunun da zeka seviyesiyle ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü insan olmanın gerektirdiği bazı misyonlar vardır. Al-, anlayış, hoşgörü, sevgi, sempati, empati gibi. E, bunları beceremiyorlarsa karalamak çok kolay. Siz birinin işine gelmediğinizde otomatikmen orayı kirletmek, karalamak o kadar basit bir eylem ki.
Siz karşısına geçip onun öyle olmadığını izah etmeye çalıştığınız halde kişi hala aynı yerde sayıyorsa sizin için zaman kaybı ve kul hakkıdır sevgili Gökhan Hocam.
Doğru. Yok, sonuna kadar katılıyorum. Haklısınız. Bak ben biraz daha bu konuda şeyim. Hani e, mücadele. Biraz daha mücadele. Çünkü şu anda mesela yaptığımız o beyanhane e, okumayan bir toplumu okumaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Ama bununla mücadele ediyoruz. Bir şekilde insanlara bir derdimiz var. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Olabildiğince dokunmaya çalışıyoruz insanlara ama dediğiniz gibi aslında bir yerde de anlamak istemeyene ya da işte vardır ya şöyle bir laf, işte gözü kapalı olana etrafı anlatmaya gerek yok.
Evet.
Gerçi katılıyorum, haklısınız yani.
Yani a, okumak istemeyenler için de çok güzel bir çalışma yapmışsınız. Ben, eee, ilk duyduğumda çok sevindim. Hem kendi yazılarımın ses bulması ve bu güzel sesin sahibiyle şu an karşılıklı sohbet ediyor olmam. Eee, yani okumak istemeyen ya da okuma yazma bilmeyen insanlar var hala. Onların dinleyerek de öğrenmesini sağlayan harika, fevkalade bir platform diye düşünüyorum. Kendi şahsım adına ama danışanlarım ve aldığım mesajlar da bu doğrultuda çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir mesaj alıyorum. Yani evet ben okumayı çok sevmiyorum ama harika dinliyorum ve iş yaparken, işte ne bileyim, evi temizlerken, başka bir şeyle meşgul olurken dinliyorum. Dinlemek de güzel bir şey. Böyle bir, eee, tepki alınca da tabii ki doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. Doğru yolda olduğunuzu da düşünüyorum. O yüzden biz anlayanlarla devam edelim sevgili Gökhan Hocam. Anlamayanlara hani anlat anlat zaten hayat çok kısa bir yolculuk. Yol uzun ama zaman dar diye düşünüyorum. O yüzden çok zaman kaybetmeye de gerek yok. Dinleyenlerle yola devam.
Kesinlikle ama şurada da şu var mesela. Şimdi sizin mesela sizin takipçilerinizde öncesine baktığımızda belki gerçekten hayatına dokunabileceğimiz bir alan yoktu. İşte bir şekilde siz hayatına girdiğiniz için hayatına dokundunuz ve farklı bir perspektiften bakmasına sebep oldunuz.
Evet. Hepimizin bir misyonu var Gökhan Hocam. Yani sizin benim hayatıma girmeniz, benim sizin hayatınıza girmem. Eee, hiçbir zaman tesadüf değil, tevafuktur. O yüzden tabii ki bizlerin misyonları var. Misyonlarımız doğrultusunda gelecek her, eee, birey bizim için baş tacıdır. Eee, herkes birbirinden bir şey öğrenir. Aslında herkes herkesin rehberidir. Biz aynalama olan, yani aynalamayla olan bir evrende yaşıyoruz. Ben sizin size yansıttığım yer sizin bendeki gördüğünüz yerdir. Yani yansıma vardır burada, aynalama vardır. O yüzden dediğiniz gibi tabii ki benim danışanlarım geldiğinde, eee, bazen onlarla, eee, böyle sohbet ettiğimde hiçbir şey bu şekilde bu pencereden bakmadığını, çok yol kat ettiğini söylüyorlar ve bu tabii ki bir misyonsa ben iyi yaptığımı düşünüyorum ve diyorum ki çok şükür görevimi yerine getirebildim. Bir kişi bir kişidir. Heybemde bir, eee, bir kişi bir ödüldür diye düşünüyorum.
Tabii ki sizin gibi bakıyorum bu durumda ben.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ederim cevabınız için.
Evet, sevgili Ecem.
Ya, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum sesimle alakalı yapmış olduğunuz yorumdan ötürü. Eee, söyle dediğiniz gibi, hani, bir kişi bir kişidir. Hatta bu cümleyi söylerken aklıma şey geldi. Vakti zamanında ben ortaokula yeni başladığımda çok sevdiğim bir Türkçe öğretmenim vardı ve bizlere okuma alışkanlığı kazandırmak için okuma çizelgesi verirdi. Her gün az da olsa, bir sayfa da olsa kitap okumamızı isterdi ve bizler okuduğumuz kitapları yazarlarıyla beraber yazar, velilerimize imzalatır, sonrasında hocamıza imzalatırdık ve her defasında şunu söylerdi. Çünkü, hani, en nihayetinde çocuk olmak bazen çok dikkat çekici olamayabiliyor kitaplar ama bir kişi arıyorum derdi ve bizler epey o cümleyi anlamaya çalışırdık o dönemler. Hatta kimi zaman bu cümle üzerine gülmüşlüğümüz de olmuştu ve fakat gelin görün ki büyüyünce ve insanlara bir şekilde dokunmak istedikçe, etki etmek istedikçe o bir kişinin ne demek olduğunu daha iyi anladığımı söyleyebilirim. O yüzden çok kıymetli ve en önemlisi zaten bizlerin bu yolculukta olurken mutlu olması bence ve ben bunu ekip olarak çok, eee, güçlü bir şekilde hissettiğimi söyleyebilirim. Çünkü bizler bu kadar hissetmesek bu derece motivasyona sahip olabileceğimizi de düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Evet, genelde zaten öğretmenlerin amacı da, eee, bir kişi diyerek, eee, topluma o bir kişiyi kazandırarak büyük bir kolektif, eee, zihin oluşturmaktı. Çok şükür zamanında bunu Mustafa Kemal Atatürk başarmış. Biz yolundan giderek devam ettirdik. Devam da ettireceğiz. Eee, bir kitap bin kitap hiç fark etmez. Bir kelime bin kelime hiç fark etmez. Zihin almaya programlı. Ne kadar öğrenirsek o kadar kâfi, ne kadar alırsak o kadar kâfi. Bence bu şekilde toplumumuzda, eee, iyileşecek, daha da, emm, sağlıklı bir, eee, zihin yapısına kavuşacak diye düşünüyorum. O yüzden kadınlar, eee, üzerine çalışma yaparken, eee, toplumun aslında aile denilen en küçük yapı taşını, eee, merkezi kadındır. Kadın iyi anne olursa, kadın bilgili olursa, kadın iyi eğitirse iyi bir eş adayı, iyi bir, eee, ev hanımı, iyi bir, işte, iş kadını oluşabilecek potansiyele sahiptir ya eee, büyüyen çocuklar. O yüzden kadınların daha çok okumasını istiyorum. Kız çocuklarının daha çok okumasını istiyorum. Çünkü bir kız çocuğu bir erkek çocuğu yetiştirecek. Bir kız çocuğu evlenecek, bir kız çocuğunu yetiştirecek tekrar. Eee, kitap okumak iyidir, güzeldir. Eee, bu sohbeti dinleyecek olan tüm, eee, dinleyicilerimiz bol bol okuyun, okutun, öğrenin, eee, boşa geçirmeyin. Hayat çok uzun bir yol gibi gözüküyor. Eee, ne kadar çok okur, bilgi sahibi olursa kadınlar, onların yetiştireceği çocuklar da o kadar, eee, kaliteli çocuklar yetiştirerek toplumun şu anki dengesini tekrar eski düzene getirebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Şimdi öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Dediniz ya aslında, e, kadın çok önemli bir şey.
Hani bununla alakalı da bence şu laf her şeyi özetliyor. Kadınlar insandır, erkekler insan evladı. O yüzden kadının bizim toplumumuzdaki yeri şu anki toplumumuzda biraz baktığımızda farklı görünse de aslında olması gereken yerde değil. Ama e, okumak, öğrenmek, bilgilenmek, aydınlanmak, farkındalık sahibi olmak her insan için önemli. Muhakkak şiddetle kitap okumayı, bir şeyler araştırmayı, öğrenmeyi insanlara tavsiye ediyorum ben de.
Evet sevgili Ecem.
Ya, evet, ben, eee, Gökhan Hoca'ya katılıyorum, Gökhan Bey'e ve şöyle aslında, eee, çok güzel bir sohbet havası oluştu. Ben bu sohbeti ederken inanılmaz keyif aldım. Son derece ufuk açıcı oldu. Hani, bu, eee, kayıttan da sonra defalarca kez dinleyebileceğim, hayatımın her alanında kendime hatırlatmam gereken öğretileri barındırdı. Çünkü kendi içimizde bir şeyleri ne kadar çok tekrar edersek bir zaman sonra ister istemez bilinçaltımıza oturur ve bunu kendi davranışlarımızla da bir şekilde eyleme geçiririz. Bir noktada bize geçmesi demek, bizim etki edeceğimiz bir kişiye de geçmesi, o kişiden başka kişilere geçmesi demek. O yüzden ben teşekkür ediyorum ikinize de.
Ben de teşekkür ediyorum her ikinize. Çünkü sevgi, eee, paylaştıkça, çoğaldıkça katkı sağlar, eee, öğrendikçe öğretilebilir bir kavram. Aynen bilgi de bu şekilde. Ne kadar bilgi sahibi olursak paylaştıkça, çoğaldıkça, eee, büyük çoğunluklara ulaşacağız. Eee, İnşallah bu verimli bir sohbet olmuştur. Dinleyiciler için de katkı sağlamıştır, farkındalık yaratmıştır. Ben zaten, eee, Gökhan Hoca'nın ve sevgili Ecem'in ve şahsımın sizlere büyük farkındalık kattığını düşünüyorum ve katacağımızı düşünüyorum bundan sonraki programlarda. Yavaş yavaş programımızın sonuna geldik. Dinleyicilerimize söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı sevgili Gökhan Hocam ve sevgili Ecem?
Yani öncelikle e, davetiniz için sizlere çok teşekkür ederim. E, umarım dinleyicisi ve dokunduğu insan bol olur. Emeğinize sağlık. Sıkı bir takipçiniz olarak yeni kayıtlarınızı bekleyeceğim.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili Ecem.
Ben de son olarak şu cümleleri söyleyebilirim. Eee, çok keyif aldık bence hepimiz bu sohbeti gerçekleştirirken. Umarım dinleyicilerimiz de aynı keyfi alabilir ve onlara ufak da olsa dokunabiliriz.
Evet, hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Her birinize, e, güzel yüreklerinize, güzel lisanlarınıza, güzel sohbetinize. E, dinleyiciler için de inşallah yine söylüyorum katkı olur, şifa olur. E, evrene iz bırakabiliyorsak ne mutlu diyorum ve hepinize sağlıklı, güzel, mutlu günler diliyorum.